Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'in dördüncü haftasında yarın deplasmanda Gençlerbirliği ile karşılaşacak. Eryaman Stadında oynanacak ve saat on dokuz sıfır sıfırda başlayacak mücadeleyi hakem Çağdaş Altay yönetecek. Avrupa müsabakası nedeniyle ligde ilk hafta maçı ertelenen Fenerbahçe, açılışı iki hafta Göztepe deplasmanında yapmış ve rakibiyle golsüz berabere kalmıştı. Ligde geçtiğimiz hafta ise taraftarı önünde Kocaelispor'u üç bir yenen Sarı Lacivertli ekip, ilk galibiyetini elde etmişti. Takımın başında Zeki Murat Göle olacak. Fenerbahçe'de Gençlerbirliği karşısında takımın başında Zeki Murat Göle bulunacak. Sarı Lacivertlilerde yönetim kurulu, dün teknik direktör Jose Mourinho ile yolları ayırma kararı almıştı. Mourinho'nun yokluğunda takımın başında Gençlerbirliği karşısında Göle yer alacak. Takımda beş eksik Fenerbahçe, Gençlerbirliği karşısında beş oyuncusundan yararlanamayacak. Sarı lacivertlilerde sakatlıkları bulunan Rodrigo Becao, Cenk Tosun ve Mert Hakan Yandaş'ın tedavilerine devam ediliyor. Bu isimlerin yanı sıra Benfica mücadelesinde sakatlık yaşayan Jhon Duran ve Nelson Semedo'nun müsabakada oynaması beklenmiyor. Edson sahne alacak. Fenerbahçe'nin yeni transferi Edson Alvarez, sarı lacivertli formayla ilk maçına çıkacak. Alvarez, teknik heyetin görev vermesi durumunda forma giyebilecek. Öte yandan Kocaelispor karşısında ilk defa kadroya dahil olan Dorgeles Nene, söz konusu maçta şans bulamamıştı. Nene de teknik heyetin şans vermesi durumunda formayı ilk kez sırtına geçirecek.